İsrail'in pervasızlığını, hukuk tanımamazlığını ve keyfiliğini buradan yüksek sesle vicdanen lanetliyorum. Keyfi kafasına göre kendisini insan, karşısındaki gayri insan, insan görmeyen bir anlayışı. Kendisini Allah'ın değerli kulu, diğer insanları değersiz birer hayvan mesabesine gören İsraillileri, o anlayışın sahiplerini buradan bütün insanlığın kınaması ve yok etmesi gerekirken Amerika'nın başta Amerika olmak üzere İsrail'i el üstünde tutan, tıpışlayan, arkasını sıvazlayan anlayışın doğurduğu anafor, doğurduğu zulüm, doğurduğu sonuçlar ortada. Artık bu tür keyfiliklerin son bulması gerekir. İnsanların kutsal ay, Ramazan ayında camide ibadet etmelerinin engellenmesi veya onlarla şu veya bu şekilde çatışmaya girilmesi ve onların inanç sahalarının daraltılması asla kabul edilemez. Demokrasinin vazgeçilmez kurumları, siyasi partiler millete nasıl hizmet edeceklerini, milleti nasıl refaha, felaha kavuşturacaklarını anlatırlar. Ne yazık ki siyasi partiler, siyasi liderler işi başkalaştırmakta, kendilerini modern tahakküm sahibi yapmaktan geri durmamaktalar. Meclisin kürsüsünde, mecliste grup toplantılarında mermilerin işi yoktur. Şiddet asla ve asla kabul edilemez. Aynı şekilde bir ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanının çıkıp sokak ağzıyla efelik taslaması, ayar vermesi asla ve asla kabul edilemez. Bu Türkiye'nin yarınlarının şu veya bu şekilde karartılmasıdır. Hiçbir asker senin askerin değil. Türk milletinin askeridir. Memur da Türk milletinin memurudur. Devlet de Türk milletinin devletidir. Kişilerin devleti değildir. Milli Yol Partililer, Muhsin Yazıcıoğlu'nun yol arkadaşları böyle içi boş veya içi dolu kabadayılıkları kabul edemeyiz. Siyaset adına gücü elinde tutanların kabadayılık taslamaları, ayar verme çalışmaları veya alışkanlıkları ne kadar kötüyse meclisin içerisinde grup toplantılarında mermilerin saçılması da o kadar yanlıştır. Kendinizi başka türlü ifade edin. Bunlar yanlış şeyler. Millet, ben nasıl doyacağım ya? Çocuklarım nasıl iş sahibi olacak? Yarından endişe duymadan nasıl yaşayacağım? Başıma bir bela geldiğinde, musibet geldiğinde adaleti nasıl arayacağım? Bunlarla ilgili çözüm bekliyor. Çözüm. Hiçbir problem çözülmemektedir bu ülkede. 14 Mayıs'ta Sandığa gidiyor. 14 Mayıs'ta ne yazık ki üzerek ifade edeyim. Şu anda milletin dertlerine, problemlerine, açmazlarına, umutlarına melhem olacak, ilaç olacak, çare olacak bir yaklaşım yoktur. Günübirlik olaylarla, günübirlik hadiselerle milletin ve kamuoyunun meşgul edilmesinden başka bir işe bakmıyorlar. Halbuki kangrene dönüşmüş, ya gerçekten çözülmesi mümkün olan problemlerimiz, dertlerimiz var. Siyasi partilerden Milli Yol gibi bir civata bir fabrika, bir celsede adalet, olmazsa olmaz sadakat yerine liyakat, borç ekonomisi yerine üretim ekonomisi, keyfiyet yerine adalet sisteminin nasıl geleceğini millete anlatmak üzere kendimizi donatmışsak bütün partilerden de bunu bekliyoruz. İnsan onurlu, izzetli yaşasın diye devlet vardır. İnsan onurlu, izzetli ve yarın endişe duymadan yaşasın diye siyaset yapılır. Bu anlayışın sahibi Milli Yol'dur. Biz buna inanıyoruz. 14 Mayıs'ta milletle buluşacağız. Ben görüyorum, sesimizin ulaştığı yerlerde insanlar farklı düşünüyor, farklı bakıyor bize. Bu sebeple Milli Yol Partisi'nin mutlak anlamda siyaseti süreli hale getirdiğini, 4+4'ün anayasada mutlak olmazsa olmazı olduğunu, 2, mutlak hizmet aracı, Farabi'nin ifadesiyle erdemli bir siyaset anlayışının Türkiye'de hakim olmasını. Artık kuyumcular altın yerine soğanı vitrine koysalar yeridir. Kuru soğan şu an altın oldu. Bu enflasyon belasından kurtulmama sebebi ürettiğinizin tükettiğinizden az olmasındandır. Yani bunun matematiği bu. Altın haline dönüşmüş soğanı beşi bir yerde olarak kardeşlerime takıyorum.
Altın oldu.
Evet.